Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt'ün Bağlı Ortaklığı Europower Enerji A Ş ile Siemens Türkiye arasında anlaşma imzalandığı açıklandı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz yüzde yetmiş bağlı ortaklığı Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi A Ş ile Siemens Sanayi ve Ticaret A Ş arasında on ikinci ayın biri iki bin yirmi iki tarihinde Siemens A G lisanslı Sevacon S sekiz alçak gerilim dağıtım panoları üretimi konusunda partnerlik anlaşması imzalanmıştır. iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar artan miktarda yapılacak üretim sonunda elde edilen ürünlerin yurt dışına satışı hedeflenmekteymiş. Daha doğrusu gelişmelerle ilgili haberler daha sonra kamu aydınlatma platformunda paylaşılacakmış. İncelemek isterseniz de kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.